Selamün aleyküm değerli ve sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. İslam dinimizin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? O zaman videoyu sonuna kadar dinlemenizi ve Ayetel Kürsi ve Taha suresinin insan vücuduna faydası nelerdir? Özellikle 3 aylara girdiğimiz bu mübarek zaman diliminde içinde bulunduğumuz zorlu ve kritik dönemi en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Recep ayını geride bıraktık, şimdi Şaban ayındayız ve önümüzde Ramazan ayı var. İşte böylesine önemli bir zaman diliminde enerjimizi ve frekansımızı doğru bir şekilde yönlendirmenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünya, içinden geçtiğimiz bu dönemde büyük bir değişim ve dönüşüm yaşıyor. Enerjiler değişiyor, frekanslar değişiyor ve bizler de bu değişime uyum sağlamak zorundayız. Ancak bu, zorlu bir sınavla karşı karşıya olduğumuz anlamına gelmiyor. Aksine, doğru yöntemlerle bu dönemi en güzel şekilde geçirebiliriz. İnsanın enerjisini yüksek tutması ve pozitif frekanslara uyum sağlaması önemli bir meseledir. Ancak unutmamamız gereken bir gerçek var. İblis avanesi, yani karanlık güçler, bizim enerjimizi düşürmek ve bizi negatif yönlere çekmek için sürekli bir çaba içerisindedir. İşte bu noktada kendimizi korumak ve yüksek frekanslarda kalmak için çeşitli yöntemlere başvurmalıyız. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünneti bu yöntemlerin en önemlilerindendir. Namaz kılmak, Kur'an okumak, dualar etmek ve helal gıdalar tüketmek gibi ibadetler ruhumuzu ve bedenimizi temiz tutmamızı sağlar. Özellikle sabah namazı günün en önemli ibadetlerinden biridir. Seher vaktinde kılınan bu namaz ruhumuzu arındırır ve gün boyunca bize güç verir. Ayrıca öğlen ve ikindi namazlarını da vaktinde kılmak, ruhsal dengeyi sağlamak açısından son derece önemlidir. Evlerimizi temiz tutmak, kötü alışkanlıklardan uzak durmak ve helal gıdalar tüketmek de enerjimizi yüksek tutmamıza yardımcı olur. Ayrıca Peygamber Efendimizin gösterdiği doğru yaşam tarzını benimsemek bizi zorluklara karşı daha güçlü kılar. Bunların yanı sıra Kur'an-ı Kerim'de geçen ve enerjimizi yükselten bazı dua ve ayetleri de kullanabiliriz. Özellikle Ayetel Kürsi ve Taha suresinin 111. ayeti bu konuda bize kılavuzluk eder. Hay ve kayyum sıfatlarıyla Allah'ın gücünü hatırlamak ve sık sık zikretmek de önemlidir. Bu sıfatlar bizi negatif etkilerden korur ve yüksek frekanslarda tutar. Sonuç olarak içinde bulunduğumuz bu zorlu dönemi en iyi şekilde atlatabilmemiz için imanımızı güçlendirmeli, ve doğru yaşam prensiplerine bağlı kalmalıyız. Unutmayalım ki Allah'ın yardımı her zaman yanımızdadır ve doğru yolda ilerlediğimiz sürece bizi koruyacak ve kollayacaktır. Bu zorlu dönemi güçlü bir imanla atlatacağımıza inancımız tamdır. İçinde bulunduğumuz bu zaman diliminde imanımızın ve birlikte hareket etmemizin gücünü asla küçümsememeliyiz. Zorluklar karşısında birlikte omuz omuza vererek, dualarımızı eksik etmeden, doğruya sıkı sıkıya sarılarak bu süreci güçlü bir şekilde atlatacağımıza olan inancımızı hiçbir zaman yitirmemeliyiz. Unutmayalım ki Allah'ın izniyle her zorluk bir kolaylıkla beraber gelir. Bizler birbirimize destek olduğumuz sürece bu dönemi daha da güçlenerek ve olgunlaşarak geçireceğimize inanıyorum. Bu sebeple kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendirerek, birbirimize daha fazla sarılarak bu zorlu dönemi kolaylıkla atlatacağımıza yürekten inanıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, huzurla kalın.